Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okula giderken neler yapıyorum, neler giyiyorum. Şimdi o videoyu göstereceğim ama hızlı olmak için ben formamı giydim. Şimdi altımı giyeyim, çorabımı giyeyim ve sonra saçımı yapacağız. Ben bir altım yani pantolonumu ve çorabımı giyip geleyim, bekleyin. Evet arkadaşlar, giydim altımı İspanyol paça. Onun altına da kilotlu çorap giydim. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar saçımı şöyle toplayacağız. Şimdi o zaman toplayıp geleyim ya da kamerayı şuraya koyup geleyim, bekleyin. Sonra ojelerimi çıkartacağım, bekleyin. Geldim. Ay. Neyse geldim. Şu saçımı şuradan alt kuyruğu olarak toplayacağım. Beni görebiliyorsunuz umarım. Ay şuralar kalıyor. Oraya ben gıcık oluyorum. Bu arada sesim biraz yerine geldi. Onun için mutluyum. Şöyle yapmaya çalışıyorum. Şunu bir saçımı toplayıp geleyim en iyisi. Şimdi arkadaşlar şöyle topladım. Şuralardan da kahküllerimi bıraktım. Yine sesim gitti biraz. Şimdi yine böyle koymak zorundayım. Şimdi ojelerimi çıkardım arkadaşlar. Şu halde bakar mısınız? Çok kötü duruyor benim için. O yüzden temizleyeceğiz. Ay çok geldi. Şöyle şimdi hızlıca çıkartalım. Ojem siyahtı. Şöyle şey yapayım. Tamam. Her aseton koktu. Bir kere arkadaşlar benim gözüm aseton girmişti. Kör oluyorum sanmıştım ama kör olmamışım. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Ya ilk görebiliyorsunuz değil mi? <laughs> 2 saattir boş şey konuşmuyorum umarım. Ha, şu çıkmış zaten.
Ben bir çıkarıp geleyim. Şimdi çıkarttım geldim. Arkadaşlar koyu bir oje olduğu için, yani siyah olduğu için <clears throat> neydi? İki kat çıkarmam gerekiyormuş. Şimdi öyle yaptım. Sesim birazcık daha gitti. <laughs> Öyle yaptım. Öyle olması gerekiyormuş. Şimdi de neydi? Şimdi el kremini süreyim. Ya da ilk önce dudağımı süreyim. Şimdi bunu süreyim yoksa bunu süreyim? Niye ikisini sürmüyorum? Neyse bir dakika. Şimdi arkadaşlar sürdüm geldim. Burada sürüp geleyim demiş miydim? Demedim herhalde ama sürdüm geldim. Şimdi iki tane karıştıracağım. Krem olarak el kremi. Birazcık şundan aldım. Kapağını biraz bundan koyuyorum. Bir de şöyle bir krem var. Bunu A101'den ne almıştım. Bunu koyacağım. Oh, biraz fazla oldu. Ya da 3 tane. Bir tane bu. Şimdi birazcık şöyle pıt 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 böyle yapıyorum. Yeterli. Da az da alayım. Hem elimi hem de tırnaklarımı daha çok süreceğim. Tırnaklarımı sürüp geleyim. Şimdi gel. Aa, niye bulanık oldu bir dakika. Bulanık değil mi? Bir sileyim bir dakika. Ben bunu silip geleyim. Bekleyin, ne oldu buna? Sileyim geldim birazcık kremden olmuş. Her neyse arkadaşlar, bir sabahlık rutinim bu kadardı. Bir sonraki video için görüşürüz. Hoşçakalın.